Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Selamun aleyküm. Şuhuru selase, yani üç ayların mübarek kutlu zaman diliminin ilk basamağı Recep, Recep ayı, Recep-i Şerif. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Recep ayını tövbe ayı olarak anlatıyor. Tövbe ayı, tövbelerin çok makbul olduğu ay. İnsanın tertemiz olduğu, anadan doğma günahsız masum hale gelebileceği ay demektir. Onun için bol bol istiğfar etmemizi, tövbe etmemizi tavsiye ediyor. Mesela bir hadis-i şerifte buyuruyor ki, Recep-u şehrut tövbe. Recep ayı tövbe ayıdır. İstiğfarı, tövbeyi bol yapma ayıdır. Allah'ın rahmetinin, mağfiretinin, feyzinin, bereketinin sağanak sağanak yağdığı aydır. Recep-u şehrut tövbe. Recep tövbe ayıdır. Fetuba limen istagfara kethiran fi Recep. Bu Recep ayını değerlendirip bol bol tövbe istiğfar edenlere ne mutlu diyor. Tabi değerlendirene, değerlendirmeyene bir şey yok demiştik. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam normalde de Recep ayının dışında da sabah akşam bol bol tövbe istiğfar ederdi. Mesela bir hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize en güzel örnek oluyor. Şöyle diyor: İnni la estağfirullaha ve etubu ileyhi fil yevmi ekthera min seb'ine merra. Ben günde, yani her gün yetmişten fazla tövbe istiğfar ediyorum Rabbime. Peygamberimiz ne diyor? Ben her gün yetmişten fazla tövbe istiğfar ediyorum Rabbime. Başka bir hadis-i şerif, benzer bir hadis-i şerif. Orada da diyor ki, ya eyyühen nas, ey insanlar. Dikkatimizi çekiyor. Çok önemli bir şey söyleyecek. Tubu ila rabbikum. Rabbinize bol bol tövbe istiğfar edin. Sonra da diyor ki, le yuganu ala kalbi. Benim bile kalbim hafiften buğulanır. Yani manevi kalp tabii ki. Maneviyat eğer zikri, tövbeyi, istiğfarı keserse hemen cilalanmayı bırakır, hafiften hafiften katılaşmaya başlar. Hafiften hafiften buğulanmaya başlar. E, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bile e, Kalbim buğulanır. La yuganu ala kalbi. Hem de tekitle söylüyor. Lam-ı tekit diyoruz ona. La yuganu ala kalbi, benim dahi kalbim hafiften buğulanır. Manevi tarafım, maneviyatım yani. Onun için ne yapar peki çare olarak? La estağfirullaha ve etubu ileyhi fil yevmi mi'ete merra. Bundan dolayı ben çare olarak ne yapıyor? Diyor ki ben günde yüz kere tövbe istiğfar ediyorum Rabbime. Siz de bol bol tövbe istiğfar edin. Aslında bakın peygamberler masumdurlar. Yani günahsızdırlar. Tabi peygamberler günahsız ama ufak tefek sürçmeler, yani günah denmez de ona, ufak tefek zelleler olabilir. Sürçmeler, böyle taktik hataları gibi. Yani yüz üzerinden yaptığı ibadeti yüz alamayıp doksan dokuz alan gibi. O biri kendisi için kusur, günah diye addeder peygamber. yüz üzerinden doksan dokuz, doksan sekiz alacak şekilde amel yapsa buna bile kendisini kusurlu olarak görüyor, günah diyor. İşte ondan dolayı Peygamberimiz bol bol tövbe istiğfar ediyor. Biliyorsunuz Fetih Suresinin ikinci ayeti kerimesinde Allah Celle Celaluhu Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hitaben ne diyor? لِيَغْفِرَ لَكَ اللّٰهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِكَ وَمَا تَأَخَّرَ. Senin Habibim gelmiş geçmiş bütün kusurlarını affediyorum. Affettiğini belirtmiş. Dolayısıyla böyle bir müjde var. Ama yani ufak, en ufak bir kusur, en ufak bir sürçme, zelleleri bile affedilmiş, geçmiş gelecek. Buna rağmen Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam günde yüz kere diyor, günde yetmişten fazla tövbe istiğfar ediyorum diyor. Onun için biz özellikle Recep ayı girdiği zaman daha fazla tövbe istiğfarı artırmalı, yunmalı, yıkanmalı, arınmalı, Ramazan'dan önce tertemiz hale gelmeli. Bir daha söyleyelim, başta söylediğimiz hadis-i şerifi Recep-i Şerif'le alakalı. Recep-i şehru tövbe. Recep ayı tövbe ayıdır, dikkat edin. Tövbenin makbul olduğu, affın, mağfiretin galeyana geldiği, coştuğu bir aydır demektir. Fetuba limen istagfere kethiran fi Recep. Recep'te tövbe istiğfarını bol yapanlara ne mutlu müjdeler olsun diyor. Rabbim bizleri de tövbesi istiğfarı bol olan, daima kendisine yönelen, gafletten uzak olan kullardan olmamızı, arınmamızı nasip eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.